Testise ilk darbe alındığında elbette ki alınan darbenin şekli oldukça önemli. Yani bunun bir künt travma şeklinde mi olduğu, yoksa penetran bir travma mı olduğu, yoksa ateşli bir silah yaralanmasına bağlı mı olduğu oldukça önemli. Ateşli silah yaralanmalarında, yani bir kurşun, mermi geçişi vesaire filan gibi durum varsa mutlaka hastaneye başvurmanız gerekir. İkincisi, penetran travmalarda, yani kesici delici aletlerle olan yaralanmalarda, mesela bir bıçak ya da bir başka kesici alet olması ya da bacak arasına düşme şeklinde kesici bir alet nedeniyle herhangi bir vücuda bir şeyin girmesi gibi şekilde durumlar varsa yine mutlaka doktora gitmeniz, hastaneye başvurmanız gerekir. Dolayısıyla bu iki durum oldukça önemli ve mutlaka hastaneye başvurulması gereken durumlar. Künt travmalarda ise, yani mesela top çarpması gibi, tekme gelmesi gibi durumlarda ise burada şayet ağrı çok şiddetli ise, beraberinde şişlik, kızarıklık ya da morarma var ise, hatta bir iki gün beklediniz ve ateş giderek artıyor ise filan, yine vakit kaybetmeden e, mutlaka doktora gitmeniz gerekiyor. Travma olduğu anda, e, travma olur olmaz mümkünse bir sakinleşmek, ayaktaysanız oturmak, oturuyorsanız hafif uzanmak e, ve daha sonra da travmanın şiddetine göre e, işte soluk nefes alıp e, doktora gidip gitmeyeceğinize karar vermek gerekir. Dediğim gibi şiddetli travmalarda, mesela bir trafik kazasına bağlı olan künt travmalarda mutlaka yine başvurmak gerekir. Orada beklememek lazım. Doktorun testis parankim dokusunu değerlendirip e, orada bir yırtılma vesaire falan olup olmadığını bilmesi gerekiyor. Çünkü erken dönemde yapılacak olan müdahaleler ile sperm fonksiyonlarının ve testisin e, o fonksiyonunun, e, testosteron üretiminin korunabilmesi mümkün. Ancak daha geç vurulan, başvuru yapılan durumlarda o bölgede fibrozis gelişmesi, yani o bölgenin iyileşirken ki meydana gelebilecek problemler nedeniyle daha olumsuz sonuçlar elde edebiliriz.